Transfer sezonu açılmıştır.
Fenerbahçe ile başlayacağız.
Neden?
Transfer olduğu zaman Fenerbahçe ile başlayacağız. <laughs> Fenerbahçe'nin hocası belli mi?
Hı. Değil.
Zaten Fenerbahçe'nin ilk antrenmanı büyük ihtimalle 47 kişi falan olur.
Sağ açıkta eksik de var.
Eksik mi var?
Hayır şimdi.
72 tane oyuncu var abi Fenerbahçe'nin <laughs> kenarında. Gerek var mı?
Var.
Nasıl var abi? <laughs> Allah Allah. Siz yaptınız abi 53 transferden biri.
Ben yapmadım, ben mi yaptım ben?
Ya Fenerbahçe yönetimi yaptı. Frey açıklama yapıyor. Şampiyonluk yaşamaya geleceğim Fenerbahçe'ye. Gelme kardeşim. Vallahi gelme ya. Gidecek mi? Kalacak mı?
Gidecek.
Yani gidecek mi diyorsun? Neden abi?
Bence gidecek.
Neden?
İstihbarat öyle geldi.
Anlatır mısın? Açar mısın biraz istihbaratı? Rota çizildi.
Lokasyon, evet.
<laughs> Rota hesaplandı.
Rota oluşturuldu.
<laughs>
<laughs> Yerli oyuncular arasında Süper Lig'de transferin gözdesidir. Doğru mu?
Nokta.
Tamam, devam edelim. Yani Fatih Terim varsa futbol şubesiyle alakalı tüm operasyonu yönetir. Transferleri arka arkaya koydun mu?
Hepsini koydum.
Başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Başladık.
Son transfer başladı.
<laughs> Arkadaşlar yepyeni program NutSpor'da son transfer.
<laughs> Müjdesini vermiştik Futbol Lab'de.
Evet, vermiş miydik?
Vermiştik. Canlı yayınlarda söyledik.
Ama son transfer dememiştik.
İsim söylememiştik.
Evet, isim verme Süpermen.
İsim <laughs> kullanmadık. Son transfer.
Ha, transfer var mı diye sorarsanız yok.
Henüz resmi bir transfer yok ama iddiaları var.
Yok. Ama çok iddia var. Sizlere bunları derleyeceğiz. Güzel bir yaz olmasını umuyoruz. Transfer sezonu açılmıştır.
Şu an açtık mı transfer?
Biz açtık.
Biz açtık, geçmiş olsun.
Levent'te açıldı şu an.
<laughs> Yani federasyon binasında açıldı mı emin değilim ama Levent'te <laughs> biz şu anda göster abi.
Biz açtık. Elimizde bak gösterelim. Bak bunların hepsi transfer arkadaşlar. Ya tabii.
Hepsi haberler. Şimdi Fenerbahçe ile başlayacağız.
Neden?
Transfer olduğu zaman Fenerbahçe ile başlıyoruz.
Yıllardır öyle oluyor değil mi?
<laughs> Yıllardır öyledir. Hep Fenerbahçe.
Transfer şampiyonu Fenerbahçe oluyor.
Fenerbahçe. Ama şampiyon olamıyor.
Kaç sezon oldu?
8 yıl olacak.
Kaç yaşındaydın en son olduğunda?
Oldu. 23.
Tamam. Buyur.
<laughs> Kritik Haziran başlığını atmış Fanatik.
Saçları beyazladı.
Kritik Haziran.
Kritik Haziran.
Şimdi Fenerbahçe'de öncelikle şunu söyleyelim.
Hı.
Fenerbahçe'nin hocası belli mi?
Değil.
Değil. O zaman diyeceksiniz ki transferleri nasıl belli olacak?
Bravo.
Güzel soru değil mi?
Çok güzel soru. Seçim de var.
Bir de seçim var. Başkanı da aslında teorik olarak belli değil.
Şimdi herkes Galatasaray'ın seçiminden bahsediyor. Fenerbahçe'de de bir seçim var. Bu neyi etkileyecek? Yeni yöneticiler gelecek tabii ki. Mevcut yönetimden bazı isimler gelecek. Ali Koç devam edecek gibi görünüyor.
İki isim söyleyebilirim yeni yönetimde.
Buyurun.
Ömer Temelli. Aziz Yıldırım yönetiminde de olan Ömer Temelli olabilir bu yönetimde.
Tecrübeli isim. Evet.
Bir de Neşet Yalçın olabilir. Daha önce Aziz Yıldırım döneminde de çalışan isimlerden birkaçı yine Fenerbahçe yeni yönetimine girebilir. Bu seçim döneminde başkanın basın toplantısı var Perşembe günü. Orada zaten
Hı hı. Başkan açıklayacak.
adaylığını açıklayacak. Tabii kritik soru, Emre Belözoğlu devam edecek mi, etmeyecek mi?
Etmeli mi?
Kafam karışık benim.
Ya bence etmeli.
<laughs>
Ben Emre Belözoğlu'na haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Sivas maçında oyuncu değişiklikleri yüzünden Emre Belözoğlu ya da maçı kaybettiği için ya ben haksızlık olur diyorum.
Onun yüzünden mi? Tepkisizlik yüzünden.
Yani Fenerbahçe Emre Belözoğlu ile sezona başlamalı ve devam etmeli.
O zaman bilgi olarak söyleyelim. Yani devam etmemesi şu an daha ağır basıyor. Yani tatilde şu anda Emre Belözoğlu. Haber bekliyor.
Çeşme'ye mi gitti acaba?
Fenerbahçe yönetiminden haber bekliyor. Sonuçta herhangi bir durum söz konusu değil.
İçini dolduralım bunun. Yani neden etmeme ihtimali daha yüksek?
Ya çünkü o Sivas maçındaki o durum, o oyun kafalarda soru işareti yarattı.
Hı hı.
Emre Belözoğlu'yla yeni sezona girelim mi yoksa yabancı bir teknik adam seçelim mi sorusunu şu anda Fenerbahçe yönetimi kendine soruyor büyük ihtimalle ama şu anda olmama ihtimali daha yüksek.
Hı hı. Ya bir de yönetim de değişecek tabii.
Tabi yani orada da bazı isimleri olarak şimdi şöyle de bir durum var.
Yeni yöneticilerin de ismi, düşüncesi önemli.
Diyelim ki Löw. Sallıyorum yani ismi şu anda tamamen. İsmi geçtiği için söylüyorum.
Sallama şu an.
Joachim Löw. Almanya milli takımı, hayır.
Ciddiye alır insanlar. Löw Fenerbahçe'de yazanlar görüyorum şu anda bak videonun altında.
<laughs> Almanya milli takımında adamın zaten turnuvası var.
He. Evet.
Turnuvaya katılacak. Bitecek turnuva, gelecek kadro zaten Fenerbahçe'nin ilk antrenmanı büyük ihtimalle 47 kişi falan olur.
Aynen. Çok çok oyuncu var.
Kiralıklardan dönenler.
Çok oyuncu.
Çok oyuncu var. Deniz Türüçler, işte Freyler, Ademiler hepsi kampa geliyor.
Bir tane antrenman sahası yetmez. Çift kaleyi iki sahada yapar Fenerbahçe.
Yetmeyecek yani. Çift kale olmayacak. Böyle handikapları olacak yeni gelecek teknik adamın eğer yeni gelirse.
Evet.
Emre Belözoğlu'nun şöyle bir avantajı var. En azından kadroyu biliyor. Kim gidecek? O operasyonu hemen kısa sürede yapabilir. Ama bakacağız. Tabii şimdi kritik Haziran başlığını atmış Fanatik.
Hakikaten kritik Haziran.
Tabii Edin Visca ismi şu anda gazetelerin manşetlerini süslüyor Fenerbahçe'de.
Yani Visca gelirse bence çok güzel olur Fenerbahçe için. Sağ açıkta eksik de var.
Eksik mi var?
Ya hayır şimdi.
72 tane oyuncu var abi Fenerbahçe'nin <laughs> kenarında yani.
Visca gibi bir oyuncusu yok. Onu demek istiyorum. Yani yokluktan dolayı İrfan'ı Mesut'u oraya attı hoca. Bunu da anlattık ya hep aylarca.
Anlattık da şimdi elinde <laughs> orijinal.
Türkiye'de ilk anlatan da biziz Berkay. Onu da söylersen.
Doğru söylüyorsun abi.
Tabii.
Hakkını vermem lazım. Sen orada daha 3 ay önce bu 4-1-4-1 oynar Fener.
Ver bakayım hakkını, nasıl vereceksin? Ya medyada ilk söyleyen NutSpor ekranlarında sizler de izlediniz bizdik. Yani ben demiyorum, biz olarak diyorum da.
Aynen öyle. Yok sen dedin be abi.
Ya tamam estağfurullah, beni şey yapma Berkay yani.
<laughs> Beni övme Süpermen diyorsun. <laughs> Fotomaçın başlığı Doğan ve Biglia.
Evet.
Doğan Kayserispor'un kalecisi.
İyi isimler onlar da.
Biglia Karagümrük'ün tecrübeli oyuncusu. Gerek var mı?
Var.
Nasıl var abi? <laughs> Allah Allah.
Var.
Nasıl gerek var abi?
Doğan'a şöyle ihtiyaç var. Altay gidecek. Altay ömrü boyunca Fenerbahçe'de kalmayacak.
Niye gidecek?
Elbet gidecek.
Berke dönüyor.
Doğan bir yatırım. Ben Doğan'ın daha önde olduğunu düşünüyorum Berke'den.
Berke'ye niye yatırım yaptınız o zaman?
O zamanda yapıldı.
Siz yaptınız abi, 53 transferden biri.
Ben yapmadım, ben mi yaptım ben?
Ya Fenerbahçe yönetimi yaptı.
<laughs> Doğru, haklısın ama bazen olur öyle.
Ya Barış Alıcı nerede mesela? Fenerbahçe'nin sağ kenarını kurtaran oyuncuydu.
Doğru. İsmail Yüksek.
Nerede abi bu oyuncular?
Evet. Gençlere yatırım yapmadı Fenerbahçe ama Doğan doğru isim. Çünkü oynayan kaleci Süper Lig.
Yani tamam oynayan kaleci de şimdi Altay var zaten elinizde. Yani
Bence Doğan iyi.
Biglia'da şart.
Bilmiyorum.
Çünkü Gustavo Emre Belözoğlu'nun sisteminde yok.
Nasıl şart abi? Bence değil. Ben öyle düşünmüyorum.
Sosa var. Sosa var. Biglia'da olur.
Gustavo Emre Belözoğlu kalırsa gitmez.
Gitmesin ama daha az oynar.
Ama bir de Biglia'yı alıyorsun oraya.
Tamam. Ne güzel işte orta sahada birçok seçenek.
<laughs> Yani anlayamıyorum.
<laughs> Geçtik.
Gerçekten Fenerbahçe'nin transfer operasyonunu anlayamıyorum ama
Berkay biraz agresif.
ya öyleyim evet ama yani gerçekten anlayamıyorum. Hiçbir şekilde mantığıma uymuyor. Yani 53 transfer yapıyorsunuz.
Doğru doğru, haklısın canım.
Elle tutulur 6-7 oyuncu sayamam bu 53 transfer içinde.
Doğru.
Hele ilk sezon facia yani alınan oyuncular. Hala onun ceremesi çekiliyor. Hani Frey açıklama yapıyor. Şampiyonluk yaşamaya geleceğim Fenerbahçe'ye. Gelme kardeşim. Vallahi gelme ya. Yani bir de Frey gelmesin yani bu kadronun üstüne.
Senlik bir şey yok diyorsun.
Ya senlik bir şey yok. Vallahi senlik bir şey yok ya.
<laughs> Buradan Frey'e sesleniyoruz. Fransızca altyazıyı lütfen altta belirtelim.
<laughs>
Frey. Lütfen gelme.
Beşiktaş'a geçelim.
Aslında sesli çevirsek ya Fransızca, onu sen söylesen ne güzel olur. Lütfen gelme Fransız.
O kadar lütfen gelme. O kadar hakim değilim o kadar Fransızcaya. Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş şampiyon takım ama onun da transferde ciddi bir operasyona ihtiyacı var.
Geçelim.
Yine Futbol Lab'de konuştuk.
Frey nereliydi ya?
İsviçreli işte.
Ama Fransızca konuştu. Tamam, biliyor Fransızca. Doğru. Evet. Buyurun.
Abubakar'ın durumu ne olacak? Abubakar gidecek mi, kalacak mı?
Gidecek.
Yani gidecek mi diyorsun? Neden abi?
Bence gidecek.
Neden?
İstihbarat öyle geldi.
Anlatır mısın? Açar mısın biraz istihbaratı?
Yurt dışından teklifler var. Ciddi anlamda yani gidecek dediğimiz yüksek ihtimalle. Eğer Beşiktaş için masaya oturulacak bir anlaşma zor.
Yurt içinden bir takıma gitmez mi?
Zor. Yurt dışından daha yüksek. Fenerbahçe mi demek istiyorsun?
Yok canım ben.
Gözlerinde bir Kadıköy rotasyonu lokasyon, evet.
<laughs> Rota çizildi. <laughs> Rota hesaplandı.
Rota oluşturuldu.
<laughs>
<laughs> Yani belli olmaz o işler. Ama yurt dışı olma ihtimali yüksek.
Şimdi manşetle atılmış.
Buyurun.
Abu gidiyor.
Hızlı hızlı geçelim.
Henry geliyor. Thomas Henry.
Hangi Henry?
Thomas Henry.
Kaçıncı Henry?
<laughs> 14. değil. Thomas Henry, Leuven'de forma giyen Thomas Henry'yi getirmeyi planlıyor demişler.
Evet. Güzel.
Ama tabii Abubakar etkisi yaratır mı?
Ya Abu çok başka bir oyuncu ya.
Orası meçhul.
Yani adam geçiyor, dolaşıyor, gol atıyor.
Bülent Hoca nasıl anlatıyor?
Evet, sallanıyor yani çalım atmıyor.
Sallanıyor. <laughs>
İçe de dışa da biz de sallanıyoruz şu anda şöyle. İçe de dışa da atıyor yani.
İçe dışa çalım atan oyuncu çok makbuldür her zaman.
Ben de gençken çok atardım belki.
Sen eskiden Onyekuru gibiydin.
Üf, sen ne diyorsun? Buruma gibiydim.
<laughs> Buruma gibiydin.
Parmak ucunda. Ah ah.
<laughs> Tabii Beşiktaş'ın transfer gündemindeki ilk isim aslında Salih Uçan.
Evet. Salih Beşiktaşlı diyebilir miyiz?
Yani
Diyelim mi?
demeyelim erken.
Erken. Beşiktaş yolunda.
Birileri araya girebilir.
Beşiktaş yolunda.
Beşiktaş yoluna diyebiliriz.
Kim daha araya girecek? Yine mi?
Ya Salih Uçan ama şimdi şöyle düşün abi. Galatasaray'da ister, Fenerbahçe'de ister Salih'i.
Nasıl düşünüyorsun? Ya Galatasaray istedi zaten. Ocak'ta görüşüldü de.
Yani bonservisi elinde, çok kaliteli bir orta saha oyuncusu.
Evet. Ya şu an bence arkadaşlar kısa yoldan söyleyeyim. Salih Uçan yerli oyuncular arasında Süper Lig'de transferin gözdesidir. Doğru mu?
Nokta.
Tamam. Devam edelim.
Salih Uçan tamam demiş fanatik.
27 yaşındaki orta saha oyuncusuyla anlaştı.
27 oldu Salih.
Senediği ya Salih'in geldiği günü hatırlıyorum Fenerbahçe'ye.
Sen de yaşlanıyorsun be Berkay. Ah ah.
Buca'dan geldi. Aykut Kocaman çok oynatmıştı ilk başta. O yarı final oynadığı sezonda Fenerbahçe'nin golü de var.
Çok erken parladı ya, yıllardır hayatımızda. Roma yaptı.
Sanki evet, Roma'ya gitti. Büyük transfer yaptı.
Sonra Vicenza'ya mı gitti? Başka bir yere gitti.
Gene İtalya'da oynadı.
Evet. Venezia mi? Öyle bir yere gitti. Sonra döndü.
Bonservis bedeli bayağı ödedi Roma ona. Fenerbahçe ciddi para kazandı Salih'ten ama olmadı.
Evet, geçtik.
Geçtik. Galatasaray'a geçelim mi? Önce şunu söyleyeyim.
Geçmesek olmuyor mu?
<laughs> Galatasaray'da önce şunu söyleyelim.
Galatasaray'a başka bölüm geçsek olmuyor.
Yok, bugün de geçeceğiz.
Geçecek miyiz?
Galatasaray'da şunu söylemem lazım.
Hadi bakalım.
Sözleşmesi biten isimleri sayacağım şimdi.
Say bakalım.
Arda Turan, Ryan Donk, Ömer Bayram, Martin Linnes, Şener Özbayraklı, Emre Taşdemir, Emre Akbaba, Etebo, Gedson Fernandes, Marcelo Saracchi, Henry Onyekuru, Halil Dervişoğlu. Bu isimlerden kaçıyla devam edilir? Kaçıyla sözleşme yenilenir?
Bakayım bir.
Ne yapılır, ne edilir? Bir anlat abi Galatasaray'ı takip eden seyircilere.
Valla şu anda arkadaşlar Galatasaray'da hiçbir şey belli değil. Yani biz size her zaman dürüst olduk biliyorsunuz. Şu anda büyük bir belirsizlik var.
Hocadan başlamak lazım tabii.
Başkan adayları bence çok güzel bir hamle yaparak tüm başkan adaylarını tebrik ediyorum. Fatih Terim'le ilgili yapılan açıklama siz de takip etmişsinizdir. Özellikle Fatih Hoca'nın bu süreçte kararları verip en azından transfer hamlelerini o süreci yürütmesinin talep edildiği açıklamalar çok değerli. Çünkü hem Galatasaray'daki demokratik yapıyı gösteriyor hem de bir sistem var onun işlemesi için. Bunun bence en doğru karar olduğunu düşünüyorum. Yani Fatih Terim varsa futbol şubesiyle alakalı tüm operasyonu yönetir ve oyuncularla tabii ki yönetim Abdurrahim Albayrak da orada çok büyük bir emek sergiliyor yıllardır. Abdurrahim Albayrak bu süreçte en azından seçime kadar devam edilir.
Aktif rol oynayacaktır.
Tabii ki şu anda da öyle zaten. Galatasaray'ın yapması gereken ödemeler var, çeşitli bankalarla yapılan anlaşmalar var, borçlar var. Yani bir sistem bu. Siz saha içini görüyorsunuz ama saha dışında acayip bir sistem var. Dolayısıyla bunun devamı için Haziran'a kadar de böyle devam etmeli.
Çok özür dileyerek araya girmek istiyorum. O yüzden diyorum ki Emre Belözoğlu kalacaksa eğer o sistemin etrafına oluşturulması lazım Fenerbahçe'de.
Tamam. Yani kalsın işte, ben de kalsın diyorum.
Orada bir sıkıntı görüyorum ben. O yüzden işte orada bir sıkıntı görüyorum yani.
Hani yeni biri gelirse yine sıfırdan başlanacak. Onu gördü. Fenerbahçe o hikayeyi gördü. O filmi izledi, beğenmedi.
Doğru.
Gişe yapmadı o film. Yani tekrarını çekmeye gerek yok.
Tekrarını çekmeye gerek yok.
O yüzden adım adım gitmek lazım.
Peki abi şimdi bu 10 kişilik listede eğer tabii hoca devam ederse Fatih Hoca yani
Tabii bir de o da var. Hocanın kararı çok önemli burada arkadaşlar. Hoca henüz bir şey demiş değil. Hoca çekildi kenara. Şu an bekliyor.
bekliyor şu anda.
Ama tüm başkan adayları yaptığı açıklamalarda hemen hemen çoğu başkan adayı Fatih Hoca ile çalışır.
Bir de şöyle bir durum var. Eğer Galatasaray ikinci ön eleme turundan başlarsa Yani 20 gün sonra şeye girmesi lazım.
Tabii.
Kampa girmesi lazım.
Tabii tabii. Ya Galatasaray'da Aytaç Kara ismi var. Onu söyleyelim. Çünkü isim bekliyorsunuz biliyorum.
Evet.
Hani transfer dönemleri hep öyledir. Ya şu an en güçlü olasılık Aytaç. Ocak ayında olacaktı ama sezon sonu sözleşmesi bitiyordu. Boşa çıkacaktı. Ocak'ta olmadı. En güçlü ihtimal Aytaç Kara.
Zaten geçen gün bir tweet de attı.
Evet.
Hayallere kuran Aytaç Kara diye.
Aynen. Alpaslan Öztürk'ün ismi geçiyor. Ama birçok kulüp istiyor Alparslan'ı Göztepe'den. O da çok değerli bir oyuncu. Galatasaray yerli oyuncularla yavaş yavaş başlayıp en azından daha önce anlaştıklarıyla yola devam edecek.
Bir de tabii bu listeden hangileriyle devam edilecek?
Yani orada çoğu oyuncu gider Berkay. Hoca kalsa da gider.
Kalanları konuş yani Gedson Fernandes'i tutmak istersiniz.
Kalmalı tabii.
Kalmalı ama tabii nasıl, hangi şartlarda olacak?
Onun dışında mesela Lines zor, Şener zor, Halil kalmalı.
Halil'in bence kalması lazım.
Arda yani hoca ile bir sezon daha devam eder mi? Arda'nın fizik kapasitesi çok düşük. Ama mental olarak yani çok lazım ve gerekli bir oyuncu bence.
Yükseltemiyor.
Yani kenarda olması gereken bir oyuncu. O isyanı başlatan oyuncu. Selçuk İnan'ın son sezonu gibi olur Arda'nın bu sezonu.
Ben Donk'u da tutarım. Evet. Donk'u da tutarım bu kadroda bir sene daha en azından.
Ben katılmıyorum.
Rotasyonda bence görev alabilir Ryan Donk.
Katılmıyorum Donk konusunda.
Neden?
Yani daha evet genç isimlere yönelmek lazım.
Bakıyorum sağ bek de lazım. Yani Yedlin var ama
Biraz daha takımı gençleştirmek lazım diye düşünüyorum. Yani belki Emin Bayram şimdi Boluspor'da kiralıktı. O dönüp alabilir formayı. Yani yeni sezon her şeye gebe. Biraz daha genç bir Galatasaray izleyeceksiniz hoca kalırsa. Çünkü hoca şu açıklamayı yapmıştı hatırlarsınız. Galatasaray'da transfer oyuncuların geçmişine değil artık geleceğine yapılacak diye.
evet.
Ocak'ta da öyle olmuştu.
Falcao transferinden sonra demişti onu.
Aynen devamını bekliyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos Galatasaray transfer bitmez.
Bakalım.
Son transfer ilk bölüm sona erdi.
Galatasaray ilk bölümü biter. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.